Koç burcu Nisan iki bin yirmi beş. Nisan iki bin yirmi beş, Koç burçları için bir dönüm noktası olabilir. Güneş, Merkür ve Venüs'ün Koç burcundaki hareketleri size benzersiz bir özgüven ve kararlılık kazandıracak. Ancak Plüton'un Kova'daki konumu ve Satürn'ün Balık'taki etkileri, bazı beklenmedik zorluklarla yüzleşmenizi gerektirebilir. Aşk ilişkiler, tutku ve özgürlük dengesi, bekar koçlar, Nisan'ın ilk haftalarında Venüs'ün ikizlerdeki hareketi flörtleşmeye, sosyal çevrenizin genişlemesine yardımcı olacak. Ani çekimler yaşayabilirsiniz, ancak on sekiz Nisan'dan sonra Venüs'ün yengeçe geçişi duygusal bağ kurma ihtiyacınızı artıracak. Evli ve ailevi ilişkiler, sekiz Nisan'daki yeni ay, ilişkinizde yeni bir sayfa açabilir. Ancak yirmi üç Nisan'daki dolunay, Akrep Burcu'nda, bazı gizli gerçekleri ortaya çıkarabilir. Duygusal manipülasyonlara dikkat. Uyarı, Plüton'un geri hareketi, yirmi dokuz Nisan, bazı ilişkilerde güç savaşlarını tetikleyebilir. Kontrolü bırakıp samimiyete odaklanın. Kariyer, para, fırsatlar ve riskler. Yeni projeler, girişimler, on bir Nisan'da Merkür Koç burcuna geri dönecek. Ertelediğiniz planları hayata geçirmek için mükemmel bir zaman. Özellikle on beş yirmi Nisan arası yaratıcı fikirleriniz için destek bulabilirsiniz. İş değişikliği, terfi, Jüpiter-Uranüs uyumu, yirmi bir Nisan civarı, beklenmedik kariyer fırsatları getirebilir. Risk almak korkutucu gelebilir ama güvenli liman sizi sıkmış olabilir. Finansal durum, Mars-Neptün karesi, on yedi Nisan, gereksiz harcamalara, yanıltıcı vaatlere karşı uyarıyor. Borç, ortaklık konularında net olun. Ay sonunda Satürn'ün desteği bütçenizi dengelemenize yardım edecek. Sağlık, enerji, bedensel ve zihinsel denge. Fiziksel enerji, Mars'ın etkisiyle spor yapmak, rekabetçi aktiviteler sizi motive edebilir. Ancak aşırı yüklenme, özellikle baş boyun bölgesinde sakatlanmalara yol açabilir. Stres yönetimi, Plüton'un geri hareketi, yirmi dokuz Nisan, bilinçaltı korkuları su yüzüne çıkarabilir. Meditasyon, terapi veya sanatsal aktivitelerle içsel karmaşayı dengeleyin. Uyku düzeni, dolunay dönemi, yirmi üç Nisan, uykusuzluk yapabilir. Bitki çayları ve dijital detoks önerilir. Kişisel gelişim, içsel liderliğinizi keşfedin. Cesaret ve özgüven, Güneş Koç burcunda on dokuz Nisan'a kadar hedeflerinize odaklanmak için enerjiniz yüksek. Yapamazsın diyenlere kulak asmayın. Yaratıcılık, Venüs-Merkür uyumu, beş Nisan, sanatsal projelerde ilham verici. Yazmak, resim yapmak veya müzikle uğraşmak ruhunuzu besleyebilir. Spiritüel uyanış, Plüton'un geri hareketi, yirmi dokuz Nisan, eski travmaları iyileştirmek için bir fırsat. Affetmek ve bırakmak üzerine çalışın. Kritik astrolojik olaylar, tarihler. sekiz Nisan Koç burcunda yeni ay, yeni başlangıçlar için kilit tarih. on bir Nisan Merkür'ün Koç'a geri dönüşü, eski projeler canlanacak.
on yedi Nisan Mars-Neptün karesi, yanıltıcı insanlara dikkat. yirmi üç Nisan Akrep Dolunayı, duygusal açılım, sırlar ortaya çıkabilir. yirmi dokuz Nisan Plüton geri hareketi, derin dönüşüm başlıyor. Sonuç, kaderinizi kendiniz yazın. Nisan, Koç burcu için eylem, tutku ve değişim ayı olacak. Kariyerde fırsatlar, aşkta derinleşme ve kişisel uyanış sizi bekliyor. Risk almaktan korkmayın, ancak stratejinizi iyi kurun.
Aslan Burcu Nisan iki bin yirmi beş. Nisan iki bin yirmi beş, Aslan burçları için yaratıcılığın zirve yaptığı, aşkta tutkulu gelişmelerin yaşandığı ve kariyerde öne çıkacağınız bir dönem olacak. Güneşin ve Venüs'ün uyumlu açıları sizi şımartırken, Jüpiter'in etkisiyle büyük fırsatlar kapınızı çalabilir. Ancak Satürn'ün test edici açıları, bazı konularda disiplinli olmanız gerektiğini hatırlatacak. Aşk ilişkiler, ateşli romantizm ve duygusal derinlik. Bekar aslanlar. Venüs'ün Koç burcundaki hareketi, bir yirmi beş Nisan, size çekicilik ve karizma kazandıracak. Ani çekimler, ateşli flörtler ve beklenmedik aşk karşılaşmaları mümkün. yirmi beş Nisan'dan sonra Venüs Boğa'ya geçtiğinde ilişkilerde daha istikrarlı ve derin bağlar kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Evli aslanlar. sekiz Nisan'daki Koç yeni ayı, ilişkinize yeni bir heyecan getirebilir. Ancak Akrep Dolunayı, yirmi üç Nisan, bazı duygusal çatışmaları veya kıskançlık durumlarını tetikleyebilir. Açık iletişim kurmak çok önemli. Plüton'un geri hareketi, üç Nisan, ilişkinizdeki güç dengelerini sorgulamanıza neden olabilir. Kontrolü bırakmayı öğrenmelisiniz. Dikkat! on yedi Nisan civarı Mars-Neptün gerilimi yanıltıcı ilişkilere karşı uyarıyor. Gerçek niyetleri görmeye çalışın. Kariyer, para, yıldızınız parlıyor. Kariyerde yükseliş. Güneş ve Merkür'ün uyumu, özellikle on yirmi Nisan arası, yaratıcı projelerinizde büyük başarı getirebilir. Sahne, sanat, liderlik pozisyonları veya girişimcilikte öne çıkacaksınız. Jüpiter'in desteği, on sekiz Nisan civarı, beklenmedik bir fırsat sunabilir. Yurt dışı bağlantılar, büyük bir iş teklifi veya ünlü biriyle işbirliği mümkün. Finansal durum. Nisan'ın ilk yarısı harcamalarınızın arttığı bir dönem olabilir. Lüks tutkunuz kontrolünüzü kaybettirmesin. yirmi üç Nisan'dan sonra Satürn'ün etkisiyle daha tutumlu davranabilirsiniz. Uzun vadeli yatırımlar için iyi bir zaman. Sağlık, enerji, enerjinizi doğru kanalize edin. Fiziksel sağlık. Mars'ın yengeçteki hareketi, Nisan ortası, enerjinizi dalgalandırabilir. Stres, sırt ağrıları veya mide rahatsızlıklarına dikkat. Spor yapmak ve düzenli uyku enerjinizi dengelemek için kritik.
Zihinsel denge. Plüton'un geri hareketi, üç Nisan, bilinçaltınızda bastırdığınız bazı korkuları ortaya çıkarabilir. Meditasyon, sanat terapisi veya profesyonel destek faydalı olabilir. yirmi üç Nisan'daki dolunay duygusal patlamalara yol açabilir. Kendinize zaman ayırın. Kişisel gelişim, yaratıcılığınızı serbest bırakın. Sanatsal yetenekler. Venüs-Merkür uyumu, beş Nisan, yaratıcılığınızı ateşleyecek. Resim, müzik, yazı veya sahne performansları için harika bir dönem. Özgüven ve liderlik. Güneşin Koç burcundaki etkisi, on dokuz Nisan'a kadar size benzersiz bir karizma kazandırıyor. İnsanlar sizi fark edecek, bu etkiyi iyi kullanın. Spiritüel derinlik. Plüton'un dönüştürücü enerjisi, tüm ay boyunca eski korkularınızdan özgürleşmenize yardımcı olabilir. Affetmek ve bırakmak üzerine çalışın. Kritik tarihler, astrolojik olaylar. üç Nisan Plüton geri hareketi, Kova güç dinamiklerini sorgulama zamanı. sekiz Nisan Koç yeni ayı, yeni bir yaratıcı projeye başlamak için ideal. on dört Nisan Mars-Neptün gerilimi, aldatıcı insanlara dikkat. on sekiz Nisan Jüpiter-Uranüs trini, beklenmedik kariyer şansı. yirmi üç Nisan Akrep Dolunayı, duygusal patlamalar, derin hesaplaşmalar. yirmi beş Nisan Venüs Boğa'ya geçiyor, aşkta daha derin bağlar. Sonuç, krallığınızı genişletin. Nisan iki bin yirmi beş, Aslan burçları için yaratıcılık, tutkulu aşk ve kariyerde parlayış dönemi olacak. Yıldızınız parlıyor, bu enerjiyi doğru kullanın. Yay burcu Nisan iki bin yirmi beş. Nisan iki bin yirmi beş, Yay burçları için ruhsal genişleme, yeni ufuklar ve beklenmedik maceralarla dolu bir ay olacak. Jüpiter'in bereketli etkileri sizi beslerken, Uranüs'ün sürprizleri ve Plüton'un dönüştürücü enerjisi hayatınızda kalıcı değişimlere kapı aralayacak. Hazır olun, çünkü bu ay sınırlarınızı zorlayacaksınız. Aşk ilişkiler, ateşli maceralar ve derin bağlar. Bekar yaylar. Venüs'ün Koç burcundaki hareketi, bir yirmi beş Nisan, size egzotik ve farklı kültürlerden insanlarla tanışma fırsatı sunacak. Yabancı biriyle ani bir çekim yaşayabilirsiniz. yirmi beş Nisan'dan sonra Venüs Boğa'ya geçtiğinde ilişkilerde daha ciddi ve istikrarlı bir dönem başlayacak. Evli yaylar. sekiz Nisan'daki Koç yeni ayı, ilişkinize yeni bir heyecan ve macera ruhu getirebilir. Seyahat veya ortak bir öğrenme deneyimi ilişkinizi canlandırabilir. yirmi üç Nisan'daki Akrep Dolunayı ise derin duygusal konuları gündeme getirebilir.
Gizli kalmış gerçekler ortaya çıkabilir. Dikkat! on yedi Nisan civarı Mars-Neptün gerilimi aşkta yanılgılara ve hayal kırıklıklarına karşı uyarıyor. Gerçekçi olun. Kariyer, para, yeni ufuklar ve şans kapıları. Kariyerde genişleme. Jüpiter'in etkisiyle özellikle on sekiz Nisan civarı uluslararası fırsatlar, yayıncılık, eğitim veya seyahatle ilgili işlerde büyük şanslar çıkabilir. Uranüs'ün beklenmedik dokunuşları kariyerinizde ani değişimler veya sıra dışı fırsatlar getirebilir. Finansal durum. Nisan'ın ilk yarısı harcamalarınızın arttığı bir dönem olabilir. Ani seyahatler veya eğitim masrafları çıkabilir. yirmi üç Nisan'dan sonra Satürn'ün disiplinli etkisiyle uzun vadeli yatırımlar ve tasarruf için iyi bir zaman. Sağlık, enerji, ruh ve beden dengesi. Fiziksel sağlık. Mars'ın yengeçteki hareketi, Nisan ortası, bacaklar ve dolaşım sistemi ile ilgili sorunlara dikkat çekiyor. Spor ve esneme hareketleri önemli. Aşırı yorgunluktan kaçının, çünkü enerjiniz dalgalı olabilir. Zihinsel ve ruhsal sağlık. Plüton'un geri hareketi, üç Nisan, hayat amacınız ve inanç sistemlerinizle ilgili derin sorgulamalar yapmanıza neden olabilir. yirmi üç Nisan'daki dolunay duygusal bir arınma getirebilir. Yoga veya meditasyon iç huzurunuzu bulmanıza yardımcı olacak. Kişisel gelişim, bilgelik ve özgür ruh. Felsefi arayışlar. Bu ay derin konulara dalma, yeni bir dil öğrenme veya felsefi kitaplar okuma isteği artabilir. Jüpiter'in rehberliği size hayatın anlamına dair yeni bakış açıları kazandırabilir. Kritik tarihler, astrolojik olaylar. üç Nisan Plüton geri hareketi, Kova. Hayat amacınızı sorgulama zamanı. sekiz Nisan Koç yeni ayı, yeni bir maceraya başlamak için ideal. on dört Nisan Mars-Neptün gerilimi, yanıltıcı durumlara dikkat. on sekiz Nisan Jüpiter-Uranüs trini, beklenmedik şans ve fırsatlar. yirmi üç Nisan Akrep Dolunayı, duygusal arınma ve derin gerçekler. yirmi beş Nisan Venüs Boğa'ya geçiyor.